Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Şimdi bugün vlog çekiyorum. Bir günümü benle birlikte sizi yanımda taşıyacağım. Öncelikle her günüm böyle geçmiyor. Özellikle bugünü seçtim. Güneş kremi sürüyoruz. Ya Rabbi şükür. Azıcık makyaj yapalım değil mi? Yani dışarı çıkacağız. Azıcık insana benzeyelim. Ne yapalım bakayım. Azıcık göz altlarımıza bir şovumuzu yapalım. <laughs> Evet, dibini sıyırıyorum. Bir şey diyeceğim. Yemin ederim dünyanın en güzel fondöteni. Ben makyajımı yaparken size bugün ne yapacağımdan bahsedeyim. Aslında çok da bir şey yapmayacağım. Üniversiteden birkaç arkadaşımla buluşacağım. 3 arkadaşımla buluşacağım. Biri Adana'dan yeni geldi. O yüzden onu bir görmeye gideceğim. Ondan sonra da Öykülere gideceğim. En yakın arkadaşıma. Onların evine gideceğim. Bu arada Öykü'yle 1. sınıftan beri arkadaşız. Yeni evlerine daha hiç gitmedim. <laughs> Böyle taşınalı bir 4 sene falan oldu galiba. Hiç gitmedim. İlk defa gideceğim. Bu arada dünyanın en güzel, dünyanın demeyeyim de <laughs> affordable en güzel rimel de bu. Arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Aradaki farka. Tamam, bitti bu kadar makyajımız. Çıkıyoruz. Hadi bay. Evet. Ay bir şey diyeceğim. Hava soğukmuş ya. <gasps> Kameramı unuttum. Fokus. Fokuslar mısın? Fokus, fokus. Oh, hello. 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 Teşekkür ederim. Yes. Arkadaşlar arabadan merhaba. Tık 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 tık. Şimdi Emine'yi almaya geldim ben. Kaldığı yerin önüne. Emine ceket almayı unuttuğu için geri çıktı. Şimdi onu bekliyoruz bakalım. Yalnız bu maskeler bana çok büyük geliyor. Şuna bakar mısınız? Alo.
Artık kanalı sana devrettim şu anda.
Aha, ben nasıl çekeceğim?
Evet. Emine Hanım, hoş geldiniz Ankara'ya.
Evet.
Emine nereden geldin? Bize bir anlat.
Nereden geliyorsun?
Ben Adana'dan geldim.
Ne zaman geldin?
2 gün oldu.
Wow.
Daha yeni buluşuyoruz, evet.
Çok iyi. Evet. Galiba en son Şubat'ta mı görüştük? <laughs> Öyle bir şey herhalde, değil mi?
Evet, Mart'ta görüştük, aynen.
Aynen.
En son Otlu'ya gitmiştik. Öyle kaldı.
Evet. Aynen. Bak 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 Emine.
İnanılmaz.
Çok iyiyim. Emine, Arcadium'a geldik. Ne düşünüyorsun?
Çok heyecanlıyım şu anda. <laughs> Uzun zaman sonra <laughs> Ankara'da.
Ankara'yı tanımak için.
Evet.
Ve bu kamera fokuslamıyor. Bir şey diyeceğim. Benim bak marketlerde şöyle bir hastalığım var. Mesela atıyorum şarap mı alacağım mesela? Şarap şurada değil mi?
Evet.
Ben oradan burayı dolanmak zorundayım. Yani sırayla gitmek zorundayım. Arkadaşlar günaydın. Bugün vlog çekiyorum. <laughs> Gözde utanma ya.
Heyecan mı var?
Ben bunu ne olur kesmem peki.
Ece utanma.
Utandım çok kameraları görünce.
Çok da değil de biraz var. Var biraz da çok fazla değil yani.
Çok hazırım.
Hazır mısın?
Ne yapıyoruz?
Ama evde çocuklar var, bir dakika. Bilmiyorum.
Everybody was kung fu fighting.
Ağaca dayasana.
Bacaklarını.
Ağaca dayasana Ece. Sana dayıyorum ya.
Ay.
İlk kez mi gördün?
Evet. O da beni ilk kez gördü.
İlk kez görmedim. Bir kere arabada şey yapmıştım.
Merhaba Beliz. Merhaba, nasılsınız?
Geldin, iyi. Sen nasılsın?
<laughs> İyiyim ben de. Aa doğru, arabada görmüştüm. Ne haber? Pinoş. Allah.
Ama ilk kez öyle yakından tanışıyorum.
Dur sana şey göstereyim.
Bu çok bu.
Şimdi iyi izleyin.
Hadi. Pina Show.
Otur. Otur kızım.
Bak
Allah.
Otur.
göstermeyecektin oğlum. Ha.
Otur ver. Otur, otur.
Otur. Pati ver.
Süper. Ulaş'la şey, eğlenme merkezi.
Aynen, aynen öyle.
Eğlence tufanı.
Bubble çoraplarımı beğendin mi? Arkadaşlar şu an Öykü'nün odasındayız. Öykü'nün odasında böyle bir ayna var. Bubble. Ay. Bu kim bak? Aa, kim var burada? Aa. Aa. <laughs> Yalan.